Ve şu hale bir bakın. Yerlerde öyle. Süpürdüm oraları da. Daha var. Ay. Bir önce bekle.
Herkese merhabalar. Dubai çikolatası <laughs> yapıyoruz. Ama ilk defa değil tabii ki bu.
Kaçıncı yapışımız oldu?
Evet, bu kaçıncı defa? Oh oh oh.
Fıstığımız var. Aslında fıstık ezmesini de kendimiz yapacaktık. Sonra var ya ben üşendim fıstıkları ayıklamaya ya. Bir dahaki sefere de fıstıkları Mina ayıklayacak.
<laughs> Ben mi?
Evet, Mina ayıklayacak ve onları ne yapacağız? Hii, çok gitti.
Kendi...
Ay, bismillahirrahmanirrahim. Fazla karıştırdık. Ama bunların hepsini kendim kavurdum.
Oh. Evet, bunların hepsini annem kendi kesti ve kavurdu.
Evet, çok zor bir iş.
Evet. Açılışımızı yapıyoruz.
Yapamıyoruz. Niye yapmıyoruz?
Yapamıyoruz. Aha. Aa. <laughs>
Elim yandı.
Dikkat et.
Oo. Yandı kız.
Şu an o hissi anladım ne demek istediğini.
Benden iyi anlayamaz. Bunu biliyor olman lazım.
Şimdi hemen bunu dağıtıyoruz.
Şöyle koysam.
Arkada da çikolatamız kaynıyor.
Ay. Onu kapatabilir misin anneciğim?
Kapatayım hemen bir saniye. Biz bu öncekinde yaptığımızda gerçekten çok çikolatalı olmuştu üstü.
Ama şimdi baban yine öyle istiyor.
Evet, babam yine öyle istiyor. Babam onu çok beğendi.
Kalın istiyor yani.
Evet. Normali ince. Hatta normali dökülüp tekrardan böyle ters çevriliyor ya.
Biz dökmüyoruz fazla çikolatayı.
Fazla çikolatanın. Evet, biz onu <laughs> yapmıyoruz. Fazla fazla çikolatalı olsun diye.
Çünkü baban öyle seviyor.
Evet.
İsteyen öyle yapsın.
Dubai çikolatalarımız son hızıyla hazırlanmaya devam ediyor. Bu arada bu yeşil şeyi de bunlar donana kadar buzdolabına kaldırmıştık. O da soğusun diye.
Yeşil şey.
Yeşil şey. <laughs>
Yeşil şey. <laughs> Uzaylı. Ya alemsin ya.
Yeşil fıstıklı kadayıfı.
Kadayıf var.
Buzdolabında kaldırmıştık. Bir an adı aklıma gelmedi.
Böyle. O da soğuk, o da soğuk. Bunlar da buzlukta donuyorlardı. Ve hazır. Yalnız bu çok fena kilo aldırıyor. Yani bağımlısı olabilirsiniz.
Ama belki benim gibi sevmediler. Yani sevmiyorlar. Fıstık sevmiyorlar. Ben kadayıf severim ama fıstık sevmem.
Fındıklı yapıyorlar onlar da o zaman senin gibi diyelim.
Türk çikolatası yapıyoruz. Fındıklı. Fındıklı çikolata. Ay ben çok severim fındıklı çikolatayı da.
Fındıklı.
O da çok severim dediğim bir tane yiyorum ben ya. Bir küçücük bir şey.
Evet, annem çok fazla çikolata sevmez.
Hayatımda hiç bir paket çikolata yemedim.
Gerçekten mi?
Hiç böyle bir paket çikolata yemedim.
Ben de çikolata hiç sevmem. Bir tek bunun dışında. Yani uzun zamandır hiç böyle çikolata yememiştim. Hatta ilk defa bile bu kadar çikolata yiyor olabilirim yani.
Evet. Ben fındıklı çikolata severim ama onu da çok yiyemem.
Of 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 of.
Tamam, böyle bu donacak. Şimdi çikolatası. Aa, donmadan yapabilirim artık.
Yakında. Evet yakında.
Direkt yapacağım değil mi?
Evet direkt yapacaksın.
Unuttum ki.
<laughs> Yakında evde Dubai çikolatası fabrikası açacağım. O kadar çok yapıyorum.
Hmm. İşçi de ben.
<laughs> Evet, annemi de işçi olarak çalıştırıyorum.
Her zamanki gibi işçi ben. Bulmuş kolay yolu.
<laughs> Parasız çalışıyor işte.
Aa, karın tokluğuna benimki.
Yalnız bundan uzun bir süre daha çıkacak kadar Dubai ve Türk çikolatamız var.
Evet. Bunlar donsun. Daha sonra şey yapalım. Fındıklıyı yapalım.
Tamam. Ama fındıklı büyük ihtimal yetişmeyecek.
Niye?
Gidip gelmemize.
Ay evet, dışarı çıkacağız değil mi? Neyse gelince yaparım onu da.
Evet.
Ya çikolatasını yaparım.
Gelince ben de yapabilirim.
Çikolatasını. Ha evet, sen de yapabilirsin ya.
Ben de yapabilirim.
Anladın zaten yöntemi.
Evet.
Ama fındık kırman lazım.
Annem dışarıdaki.
Yani fındık kırman lazım dediğim rondodan fındık çek, tamam mı?
Dur bakalım. Tamam çekelim.
Tamamdır.
Hallederim. Şimdi bunların üstüne çikolatasını yapıp donduruyoruz.
Şimdi.
Evet. Dubai çikolatalarımız artık hazır. Onları çıkarıyoruz. Yalnız biz bunları buzlukta unutmuşuz.
Ay bak bu nasıl oldu? Hey, bu niye böyle oldu?
Aa,
Tamam.
çıkarırken yanlışlıkla kırmışız, evet.
Ama bak bu tam.
Bunu da böyle paketledim.
Dur.
Bakın böyle. O da tam anne. İkisi de tam olmuş.
Bence de.
Bunun kenarı niye kırıldıysa kırılmış bak.
Bir şey olmaz.
İçi böyle. <laughs> İçi gözüküyor içine.
İçini de göstermiş olduk.
Kapatalım.
Şimdi bunları streçleyeceğiz. Yiyeceğimiz zaman da açıp tüketeceğiz.
Ama çok güzel gözüküyor.
Evet.